Üçüncü Ders. Sabah namazının kılınışı. Bu dersimizde sabah namazının kılınışını öğreneceğiz. Sabah namazı dört rekattır. İki rekatı sünnet, diğer iki rekatı ise farzdır. Vakti girdikten sonra sabah namazının önce sünneti, sonra da farzı kılınır. Sünnetin kılınışı. Ayakta kıbleye doğru dönülür. Niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya denir. Eller kaldırılır, Allahu Ekber diyerek tekbir alınır. Baş parmaklar kulakların hizasına kadar kaldırılır. Bayanlar ellerini omuzları hizasına kadar kaldırırlar. Avuç içleri kıbleye dönük olur. Tekbirden sonra eller göbek altına bağlanır. Bayanlar ellerini göğüslerinin üzerine bağlarlar. Sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'den sonra Eûzü Besmele ile birlikte Fatiha suresi okunur. Fatiha suresinden sonra bir sure daha okunur. Okuyuş bittikten sonra tekbir alınır ve rükûya gidilir.
Allahu Ekber.
Rükûda eller dizleri kavrayacak şekilde tutulur. Bayanlar ellerini dizlerinin biraz yukarı kısmına koyarlar. Gözler secde yerine bakar. Burada üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Sonra Semiallahu limen hamide diyerek rükûdan kalkılır. Ayakta Subhanallah diyecek kadar durulduktan sonra tekbir alıp secdeye gidilir.
Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber.
Secdede üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden tekbir alarak kalkılır. Subhanallah diyecek kadar oturulduktan sonra tekbirle ikinci secdeye gidilir. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la denir. Tekbir alınır ve ikinci rekat için ayağa kalkılır.
Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber.
İkinci rekata başlarken Besmele ile birlikte Fatiha suresi ve bir sure daha okunur.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sure bittikten sonra tekbir alınır, rükûya gidilir. Üç kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Semiallahu limen hamide diyerek rükûdan kalkılır.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده.
Tekbir alınır, secdeye varılır. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la denir. Tekbir alınır, oturulur. İki secde arasında Subhanallah diyecek kadar oturduktan sonra tekbir alınır, ikinci secdeye gidilir. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la denir. Tekbir alınır ve oturulur.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Bu son oturuştur. Bu oturuşa tahiyyata oturmak denir. Otururken Ettehiyyatu, salli, barik ve Rabbena duaları okunur.
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Dualar okunduktan sonra önce sağ tarafa, sonra da sol tarafa Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye selam verilir. Selam verirken baş, selam verilen yöne döndürülür.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Selamdan sonra
اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
duası okunur. Sabah namazının iki rekatlık sünneti bu şekilde kılınır. Sünnet namazlar ferdi olarak tek başına kılınır. Sabah namazının sünneti kılındıktan sonra farzı kılınır. Farzın kılınışı. Sabah namazının farzı iki rekattır. Farz namazlar imamla cemaat halinde de kılınabilir, ferdi olarak da kılınabilir. Farza başlamadan önce kâmet getirilir.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.